Beraber yaşıyorlar ya.
Newcastle'da böyle inanılmaz limanı gören bir yer.
Ya biz Madrid'de de yemeğe gittik mesela. Madrid'in orta sahasında oynayan bir oyuncu vardı. Kısa boylu Las. Real Madrid'de oynayan Las Diarra mı? Geçen sene oynayan.
Ha, Lassa diye.
O mesela yemeğe geldi. 7-8 tane akrabasıyla falan yani. Öyle geldiler.
Birlikte mi dolaşıyorlar?
Ne bileyim abi işte herhalde öyleler yani. Bilmiyorum bunlar yani bu tarz bunların hepsi öyle yani.
Sen Laz deyince bugün bir fıkra okudum, çok komik ya. Yani en son fıkra bu. Demiş ki Laz Amerikalı'ya adın ne demiş? Bil demiş. Ya ben nereden bileyim, sana soruyorum. Ben bilsem sana sorarım.
Ya of. Bir şey söyleyeyim mi?
Ne demiş? Adın ne demiş?
Yani hiçbir şeyden ceza gelmez ama bu fıkradan RTÜK ceza verirse söyleyeyim yani Bilgin Gökberk.
Ya çok demiş ki Amerikalı'ya.
Ya.
Adın ne demiş? O da Bil demiş. Yani adam adı Bil.
Ya sen.
O da ya ben nereden bileyim kardeşim, sana sor. Bilsem sana sorarım. <laughs> Neyse. Buradan mı ceza yeriz diyorsun?
Evet.
Bana da komik gelmedi. Ya ben demin ki fıkraya kimse gülmedi. Buna herkes güldü abi. O da enteresan.
Abi senin fıkra da çok kötüydü. Sakın başka yerde anlatma. Vallahi bak başka yerde anlatma. Televizyonda anlattım diye tweet gelmedi fıkraya.
Kötü ama ben söyledim. Kötü diye söyledim.
Tweet gelmiştir kesin. Bir bin tane falan tweet gelmişti.
Ha yani sizin Bil fıkrası neydi? Bil miydi?
Bili.
Bili. Neydi fıkra?
Bili miydi?
Geçti abi.
Hafızalarımızı...
He?
Tweet gelmedi mi Bili'yle ilgili hiç okumadın?
Geldi vallahi millet bayılmış.
Ki ne tweetler gelmiştir de okuyamıyorsun onları herhalde.
Abi son fıkra ben söyledim ama yani komik, ismin ne Bil. Nereden bileyim abi, ben sana sordum diye. Yani <laughs> şey.
Peki, çok özür dilerim bu görüntüleri sizlere izlettiğim için. Ben kendi adıma.